Boğa burçları hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır beraber olamadık. Artık tekrardan bir aradayız. Şimdi hep beraber bu haftaki burç yorumlarınıza bakacağız. Artı boğa burçları hiçbir yere gitmeyin. Enerjilere baktıktan sonra 3 tane kart seçeceğiz. Bakalım aklınızda yapmak istediğiniz bir olay ya da düşünce ya da bir eylem varsa bunun sonucu nasıl olabilir, ben ne yapmalıyım dediyseniz bununla ilgili 3 kart seçeceğim. Bakalım size evrenin mesajı ne olacak? Hadi boğa burçlarının bu haftaki bana enerjisini göster. Nedir? Boğa burçları kalp acılarınız, can acılarınızdan çıktı. Çok canınızı yakan bir durumla ilgili bir haber alacaksınız. Bir anne ile ilgili bir iletişim. Anne ile ilgili canınız mı yandı? Sanki anne ile ilgili bazı sorunlar yaşadığınız bir dönem olma ihtimali yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Boğa burçları. Hepsine bir bakalım enerjiye, ondan sonra tam olarak anlatacağım ben size. Bana enerjiyi göster. Tamam. Peki kılıç üçlüsü. Canlar, şunu söylemek istiyorum. Boğa burçları, anne ile ilgili aranızda bir bozukluk var sanki. Anne ile ilgili anlaşamadığınız bir iletişim kopukluğu var ve anlaşamadığınız, zıt gittiğiniz bir durum var. Sanki anne ile aranızda bir üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlarla ilgili sizin canınız sıkılmış. Bazı beklentiler içerisine girmiş olabilirsiniz anne ile ilgili ve hiçbir şey ilerlemiyor. Yani istediğiniz hiçbir şeyin ilerlemediğini, bekle bekle hiçbir şeyin olmadığını, bir ticaretle ilgili de ya da anne ile ilgili öncelikle onu söyleyeyim. Anne ile ilgili beklediğiniz hiçbir şeyin ilerlemediğini görünce bir kalp acısı, can acıtıcı bir sözler geçmiş görünüyor. Anneniz sizi yönlendirmek istemiş açıkçası. Hani bazı yönlendirmeler gibi görünüyor. Bu haftanın enerjisinde kalp kırıklığı, annenizle bir kalp kırıklığı yaşadıysanız, bir üzüntü yaşadıysanız tekrardan bunu ilişkiyi şifalandırmak, yeniden bir araya gelip güzel bir aranızdaki durumu düzeltecek misiniz gibi görünüyor. O dengeyi sağlayacaksınız anne ile ilgili. Keza siz kendiniz anneyseniz bakın hayatınızda üçüncü kişiler yüzünden canınız yanmış. Sizlere söylüyorum boğa burçları. Her kimseniz burada sezgileriniz güçlü. Bir şeyler hissediyorsunuz belli ki. Hissettiğiniz şeylerle ilgili bir haber alacaksınız gibi görünüyor. Ve bununla ilgili uzun zamandır da beklediğiniz ama bir türlü netleştiremediğiniz bir durum var. Bakın burada kılıç üçlüsüyle buradaki bana değnek üçlüsü şunu söylüyor. Bak diyor. Boğa burcu diyor dikkat et diyor. Bak senin diyor aklında diyor kafanda diyor zihnini kurcalayan bir şeyler var. Canın da yanmış senin. Hem de başkaları yüzünden yanmış. Sen diyor bununla ilgili bu hafta bir haber duyacaksın. Zaten diyor ufak ufak diyor dedikodu ya da bir şeyler gelmiş senin. Ve sen diyor hep bir şeyleri idare etmişsin. Alttan almışsın. Dengeli çalışmışsın. Hani dengeye götürmeye çalışmışsın ama yorulmuşsun. İçine atmışsın. Canın yanmış ve bununla ilgili bir haber duyacaksın. Üçüncü kişiden ya bir mesaj gelecek ya bir iletişim ya da dolaylı yoldan üçüncü kişilerle durum ya da üçüncü durum, illa kişi olmasına gerek yok. Üçüncü bir durumla ilgili bu zamana kadar netleştiremediğiniz bir durum pat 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 ortaya dökülecek gibi görünüyor.
Siz diyeceksiniz ki işte ben tamam ya, ben zaten bunu biliyordum, önüme dökülmesini bekliyordum, aha döküldü. Çünkü burada bir şeylerin tutkuyla, burada bir yasak gizli bir şey var, bu ortaya çıkacak gibi görünüyor. Artı olarak bakın şanslı bir döneme de gireceksiniz boğa burçları. Neyle ilgili şanslı döneme girdiğinizde üçüncü kişilere karşı bir zaferiniz var. Burada hissettiğiniz sezgilerimde güçlüydüm, hakkımı, doğru olanı ben bilmişim, oh dediğiniz bir ego yaptığınız ve ama bunu da hani haklı bir ego olarak görüyorum. Arkadaşlar boğa burçları bakın burada bir yatırım var ya da emek verdiğiniz, belki bir kenara bir para mı attınız, bir emek mi verdiniz ve bunu başkaları yüzünden ya da başka bir durumla ilgili bir ticaret mesela. Burada bir üçüncü bir durum ya da kişiyle ilgili bu ticaretinizi ilerletemediyseniz burada diyor ki evet, çünkü burada tökezlemişsiniz, istediğinizi tam olarak elde edememişsiniz, bu aralar sıkıntıdasınız fakat bu işle ilgili bir haber gelecek gibi görünüyor. İşle alakalı bir yatırım ya da verdiğiniz emeklerle ilgili bu zamana kadar bu haftada hep dengeyi sağlamaya çalışacaksınız. Bu birikimi elden gitmesini istemiyorsunuz. Bakın burada bir birikiminizi ne yapacaksınız? Burada dikkat edin diye bir uyarı var. Boğa burçları bir yere yatırım yapacaksınız, bekleyin. Çünkü burada başka bir durum var. Başka bir durumla ilgili sakın hani şu süreçte adım atmayın. Bekleyin, gözlemleyin. Sanki burada bir yatırım yaparsanız ticaretinizle ilgili bir şeyler ilerlemeyecek gibi görünüyor. Bu yüzden de arkadaşlar hızlı bir eylemde bulunmamanız için sakinleşin diyebilirim. Çünkü burada hızlı bir iletişim gelecek size. Ve bu yüzden de siz bunu kaybetmek istemeyeceksiniz. En doğrusu ben bir yer mi açmak istiyorum ya da bir işe mi girmek istiyorum? Bakın emek verdiğiniz bir yere bir yatırım yapmak isteyeceksiniz ama duyduğunuz bir şeye hemen güvenmeyin. Altını arayın çünkü ticaretiniz ilerlemeyecek bu hafta alırsanız bu kararı. Artı size bunun doğru olmadığını söyleyecek biri var. Gelecek size bak bunu yapma. Yapma dediğinizde mutlaka dinleyin derim. Bir anneyi dinleyin. Bir annenin duasını da almışsınız artı olarak ama bir anne, bir kadının size yönlendirmesi var. Bakın arkadaşlar artı olarak boğa burçları sizin korktuğunuz bu hafta korkularınız birazcık da ön plana çıkacak gibi görünüyor. Sezgileriniz artmış ama korktuğunuz, ortaya çıkmasını çok merak ettiğiniz bir şeylerle ilgili korku yaşayacaksınız gibi görünüyor. Sanki aslında başka biri daha var hayatınızda ve bir erkekle ilgili bir haber. Korktuğunuzun hani bir sezgilerinde haklıydım dediğiniz var ya, bu bir erkeği temsil ediyor ve bu erkekle ilgili bir şeyler ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bakın bir hane içerisinde gibi görünüyor. Ya iş yeri ya hane. Fakat burada benim hissettiğim boğa burçları bir haneyle ilgili ve bir erkekle alakalı korkularınızın, sezgilerinizin ortaya çıktığı bir durum var. Ve bunu çömezce hareket edecek bir şey var, erkek görünüyor. Bir çömez gece. Çünkü nasıl bir şeyleri elini ayağına dolaştıracak bir erkek görünüyor. Bakın beyefendiler de kendine göre de alabilir. Şunu da söyleyeyim. Nasıl kendine göre alabilir? Hane içerisinde dikkat edin. Korktuğunuz bir şey sizin başınıza gelebilir. Dikkat edin. Bu güneş tutulmasının etkileri biraz da ağır olacak gibi görünüyor. Sezgilerinize mümkün oldukça vesveselere kapılmayın. Ben nasıl işin içinden çıkacağım demeyin. Çünkü bu hafta bayağı bir dengeli gitmeye çalışacağınız, zorlandığınız bir hafta gibi görünüyor. Fakat burada boğa burçları adım atmayın diyor enerjiler. Bir işle alakalı ya da bir eylemle alakalı adım atmayın. Belli ki çok canınızı yakmışlar, farkındayım. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlarla ilgili canınız yanma ihtimali yüksek. Yapmayın. Biraz sakinleşin. Bir annenin duasını alacaksınız zaten. Bir annenin, bir kadının sözünü dinleyin diyor buradaki enerjiler. Artı evlilikle alakalı eğer bir adım atmak istiyorsanız da şanslı bir zamanı sadece yavaş yavaş bu tıkırtılarını duyacaksınız. Yani bir ilişkiyi başlamak için bu hafta sanki hızlı bir başlangıç yapmayın. Bekleyin. Tanımayı tanıyın, tamam deyin ama ilerleyen zamanlarda bir adım atın. Çünkü bu kişi sizin ilerleyen zamanlarınızda kadersel sürecinizde olacak bir kişiye benziyor. Hadi bakalım boğa burçları. Aklınızdan bir sorunuz varsa diyeceksiniz ki ben şunu merak ediyorum. Bakalım acaba gerçekten olur mu olmaz mı? Hani enerjilerine şöyle bir 3 tane kart seçeceğim. Herkes birer tane karta odaklansın. Niyetinizi edin. Bakalım ne çıkacak size. Seçtiğinizi umuyorum boğa burçları. Hani şu işim olur mu? Ne olur? Bir haber gelir mi? Ya da ben ne yapmalıyım dediyseniz hadi bakalım bir cevap almaya çalışacağız. Birinci kart. Durum belirsiz diyor birinci kart seçenler için. Evet, sabırlı ol diyor. Ve esnek ol. Herkes kendine göre eminim mesajını almıştır. Boğa burçları, kendinize dikkat edin. Hoşça